Arkadaşlar, herkese tekrardan merhaba. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi daha önceki derslerimize bir proxy oluşturma aracı yazmıştık. Buradan biz değerleri verdik. Bizim için otomatik bir şekilde proxy'leri oluşturuyor, dosyaya kaydediyor ve biz de bunlara ulaşabiliyorduk. Şimdi bugünkü dersimizde ise bir siteden proxy çekeceğiz. Buradan Firefox'umuzu açalım. SSL proxy yazacağız. SSL proxy.exe. Kullanacağımız site burası. Burada fazlasıyla proxy'ler var. Buradan 20, 30, 80 olarak da ayarlama da yapabiliyoruz. Buranın şekline göre gideceğiz arkadaşlar. Daha önce demiştik proxy'ler ne işe yarıyor? Örneğin herhangi bir yere kaba kuvvet saldırısı yaparken bir süre sonra IP adresimiz banıyor. Bunun önüne geçmek için bu proxy'leri kullanıyoruz. Şimdi buradan PyCharm'ı ben çalıştırdım ve Python'umu açıyorum. New diyelim, Python file proxy çekme. Ç değil C olarak yazdım. Kullanacağım modül Beautiful Soup ve Request. From bc4 import Beautiful Soup. Daha sonra import request. Request'i daha önce hangisinde kullanmıştık? Kendi IP adresimizi öğrenmek için yazdığımız uygulamada kullanmıştık. Burada var mı? Yok. Neyse, sorun değil zaten. Öncelikle bir modül oluşturalım. Def proxy çekme olarak dedim ve aşağı indim. Daha sonra buradan bir proxy oluşturdum. Değişkeni. Ve buraya list yaptım. Bıraktım. Şimdi linkimizi girelim. Buradan kopyalayalım. Link eşittir. Şurayı tırnak içine alalım. Burası tamam. Buradan bir R değişkeni oluşturdum. Request get. Buraya da linki yapıştırdım. Ve bana request olarak şuradaki linki yollayacak. Daha sonra cevaplar alacağım. S olarak bir değişken oluşturuyorum. Yukarıda belirttiğim Beautiful Soup'u kullanacağım. Beautiful Soup. Şöyle R dedim. Text HTML parser.
Burada niye hata verdi? Buraya R değil nokta olarak girmem gerekiyordu. Düzeldi. Tamam. Şimdi gençler, burada dediğim gibi HTML kodlarını kullanacağız. Bunu nasıl yapacağız? Şuradan tam olarak okunuşu bilmiyorum da. Şöyle şuraya bir gelelim. Buradaki IP adreslerin hepsi TR içine kayıtlı. Şöyle bakalım. Hepsi TR. Buradaki yollar ve IP'ler de TD'nin içinde. Biz de işlemimizi aslında buna göre yapacağız. Öncelikle bütün TR'leri çekeceğiz. Daha sonra TD'dekileri IP'leri alacağız. Ve tabii ki de portları. O zaman şurayı kapatalım. Ve diyelim for i in s find all. Yukarıdaki HTML parser'ı kullanıyoruz. Buraya tr yazıyorum. Ve bir çift nokta. Buraya da 80 yazdım. 80 neydi? TR neydi? TR benim buradaki taglarım. 80 ise burada alacağım adet sayısı. Burada 20 de var, 40 da var, 80 de var. Ben buradaki gördüğünüz bütün proxy'leri alacağım. O zaman devam edelim. Şurayı yanlış yaptım. Şurayı silelim. Ve çift noktayı en sona ekleyelim. Daha sonra try'ı açalım. Data i find all yazabilsem inşallah. Şimdi de TD'leri alıyoruz. Bir aşağı inelim. Adres verelim buraya. Data eşittir 0. Sıfırıncı değişken nokta text. Ve buradan portları alalım. Port data. Şöyle 4 yapalım. Tekrardan bir text. Type'ımızı yazalım. Şöyle bir alt tire bırakıyorum. Boşluksuz bir şekilde. Data 4 text. Ama şurada 4 değil de 1 yapmam gerekiyordu. Niye öyle bir şey yaptıysam. Buradan proxy adres artı diyelim.
Şöyle şuraya bir iki nokta üst üste tekrar bir artı proxy, pardon, portu yazdım. Bu şekilde adresle portu yan yana yazacak. Ve buraya proxy append şöyle buradaki bütün işlemleri al dedim. Bunları proxy'nin içine kaydet. Yani şuraya. Şöyle biraz boşluk bırakayım da daha okunaklı olsun. Aşağı inelim. Except buraya pass olarak bırakıyorum. Ve for'un bittiği yere return proxy yazalım. Şimdi bakalım programımız düzgün bir şekilde çalışıyor mu? Print proxy çekme diyelim. Şöyle buradan terminal Python 3 proxy çekme. Bana herhangi bir şey vermedi. Neden vermedi? Çünkü burada 80'in başına bir çift nokta koymam gerekiyordu. Şimdi bakalım. Tamam, burada bir IP çekti. IP çekti ama hepsini çekmedi. Benim istediğim tam olarak bu değildi. Şimdi kodlarımızı bir kontrol edelim. Bir bakalım arkadaşlar. Hatamız nerede? TR'yi aldık. TD'yi aldık. Şuraya proxy değil de şöyle bir şey yapalım arkadaşlar. İsim karışıklığı olmuş. Buraya gelelim. Proxy ES yapalım. Burayı da aynı şekilde yapalım. ES. Şuraya gelelim. ES yapalım burayı da. Şuradaki Y'yi silelim. Şimdi bakalım düzgün bir şekilde çalışıyor mu? Terminalden çalıştıralım.
Yine aynı şekilde bir hata var. Exception as, şuraya E yapalım. Print, bakalım hatamız neymiş bizim. Append'de bir hatam olduğunu söylüyor. Evet arkadaşlar, şurada bir P fazla katmışım. Şurayı silelim. Append, buraya proxy yazalım. Şimdi bakalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, benim için IP'leri ve portları çekti. Bunu terminalden yapalım. Şöyle sudo su root Python projesi Python project ls yapalım. Python 3 proxy çekme. Enter'ladığım vakit hepsini çekti. Yalnız biraz karışık verdi bana. O yüzden gelelim burayı. Şurayı silelim. For proxy in proxy çekme. Alta inelim. Proxy'mizi yazalım. Şimdi bakalım nasıl bir karşılaşma alacağız. Evet arkadaşlar, şu an çok daha güzel bir şekilde bütün cevapları aldım. Portlarıyla birlikte. Şurayı da eski haline getirelim. Ne demiştik? Except. Burayı pass olarak bırakalım. Tamam. Bunları nerede kullanabiliriz? Daha az önce dediğim gibi örneğin herhangi bir brute force saldırısında veya Nmap'in Zenmap olarak biliniyor veya Nmap'te zombi bilgisayar olarak kullanabiliriz. Burada vardı hatta. Tire S büyük I. Bugünlük dersimiz bu kadar olsun arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.